Oğuz Demir, herkes işini yapmalı. Belki dikkatinizden kaçmıştır. Perşembe günü, daha önce Hazine ve Maliye Bakanı tarafından önemsizleştirildiği söylenen politika faizi için Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu toplantısı yapıldı. Toplantı sonucu politika faizi %14'te sabit tutuldu. Bu manşetin dışında Merkez Bankası bir de metin açıklıyor. Bu metinde politika faizinin neden sabit tutulduğunu özetliyor. Çok fazla teknik detaya girmeyeceğim. Bu metinde özet olarak şöyle denmiş: amacımız liralaşmanın sağlanması ve cari fazla verilmesi. Sonrasında enflasyon kendiliğinden düşecek ve elbet bir gün %5'e inecek. Diyeceksiniz ki bu yeni bir şey değil. Elbette değil de Merkez Bankası'nın resmi metinlerinde bunu görünce insan bir kez daha üzülüyor. Bütün dünyada ve Türkiye'de de merkez bankalarının asli görevi, kısa vadede fiyat istikrarını sağlamak. Dünyanın geri kalanında merkez bankaları bu yolda son dönemde bir hayli de proaktif bir rol üstlenmiş durumda. TCMB ise tam tersi bir yol aldı. Kısa vadede yapması gereken işi bir kenara bırakıp iki tane göreve odaklandı. TL'nin bu seviyelerde kalmasını sağlamak. Türkiye'nin cari fazla vermesine katkı sunmak. Neye benziyor biliyor musunuz? İç hastalıkları uzmanına diş çektirme görevi vermek gibi. İşte bunu yaptığınızda hastaya ne olacaksa maalesef Türkiye ekonomisinde de kısa bir süre sonra olacak o gibi görünüyor. Neden? Birincisi TL'nin bu seviyelerde kalması bir pamuk ipliğine bağlı. Bu pamuk ipliği en çok da ekonomideki genel döviz ihtiyacı ile ilişkili. Ekonominin ithalat ve ihracat dengesi kritik öneme sahip. Hükümet artmasını beklediği turizm gelirlerini de dikkate alarak cari fazla verileceği beklentisine sahip. Ama bu beklentiler bir hayli riskli bir hal aldı. Birincisi ihracat-ithalat dengesinin ihracat lehine değişeceği beklentisi. Ancak özellikle küresel enerji fiyatlarındaki artış bu dengeyi bozdu. İşin kötü tarafı daha da bozacak gibi. Pandemi öncesine göre bir kıyaslama yapayım. 2019 yılının ilk 6 ayında petrol fiyatları ortalama 60 doların biraz altında seyretmiş. Bu dönemde enerji ithalatı 8 milyar dolar civarında gerçekleşmiş. Şimdi petrolün varil fiyatının 90 dolar civarında olacağını varsayarsak enerjinin faturası kabaca 6 ayda 12 milyar dolara çıkacak. Yani basit bir hesapla Türkiye'nin enerji ithalatından kaynaklı dış ticaret açığı miktarı aynı bile kalsa sadece fiyat artışından kaynaklı olarak önümüzdeki 6 ayda 4 milyar dolar artacak. Yine biliyoruz ki enerji talebi de geçtiğimiz yıllara göre daha yüksek. Yani bu 4 milyar dolar en iyimser artış olacak. Enerji dışı ithalat ve ihracat farkının da hükümetin beklediği kadar iyi gitmediğini görüyoruz.
TÜİK'in son yayınladığı Aralık 2021 dış ticaret verilerine göre enerji ürünleri ve altın hariç ihracat %22,2 artarken ithalat %23,2 ile daha fazla arttı. Yani hem enerji faturasının artışından kaynaklanan açık hem de enerji ve altın hariç dış ticaretteki açık kapanmak bir kenara daha da artıyor. İkinci beklenti ise turizm gelirleri. Ancak orada da Rusya ve Ukrayna arasında bir türlü düşmeyen tansiyonun baskısı sürüyor. Umarım olmaz ama Ukrayna'da çıkacak bir çatışma ve buna NATO'nun dahil olması turizmdeki gelirlere ilişkin hesabı da ciddi şekilde bozabilir. Hal böyle olunca da işler iyice karışır. Bir de tabii milyarlarca TL'lik mevduatı kur korumalı mevduata hapsetti ekonomi yönetimi. Dolayısıyla içerideki döviz talebini frenledi. Vergi indirimleriyle vesaire. Bir şekilde kurumları ve bireyleri oraya yönlendirdi. Böylece %17'lik bir TL faizle tasarrufların orada kalmasını sağlıyor. Güzel, hoş da bu tasarrufun karşı karşıya kaldığı enflasyon hala %50'de. Kısa vadede de makul bir seviyeye düşecek gibi görünmüyor. Yani 350 milyar TL'lik KKM mevduatı tutan kurumlar ve bireyler en ufak bir aksilikte fikir değiştirebilirler. Bu da yüklü bir döviz talebi demek. Gördüğünüz gibi riskleri sürekli artan bir süreç var önümüzde. Hastanın diş ağrısı hafifledi ama çürükler duruyor, apseler büyüyor. İç hastalıkları uzmanı ne yapsın? Bize diş hekimi lazım.